İşlem yapmanın yenilikle buluştuğu FxPro'nun çok yönlülüğünü keşfedin. FxPro, ihtiyaçlarınıza göre uyarlanmış çok çeşitli seçeneklerle mobil, web ve masaüstü arayüzlerinden erişebilen dört dinamik işlem platformu sunar. Finansal piyasaların inceliklerini keşfederken cihazlar arasında sorunsuzca geçiş yapabilirsiniz. Yatırım tarzınıza ve tercihlerinize uyacak şekilde tasarlanmış çok sayıda hesap türünü keşfedin. İster deneyimli bir profesyonel olun, ister yolculuğunuza yeni başlıyor olun, FxPro başarı için gerekli esnekliği ve araçları sağlar. Her biri büyüme ve yatırım için benzersiz fırsatlar sunan yedi farklı varlık sınıfına erişim ile olasılıklar dünyasını keşfedin. FxPro, para birimlerinden emtialara, endekslerden hisse senetlerine kadar portföyünüzü çeşitlendirmenizi ve anı yakalamanızı sağlar. FxPro ile yatırım yolculuğunuza çıkın ve çeşitli platformlarda ve varlık sınıflarında istediğiniz zaman, istediğiniz yerde yatırım yapma özgürlüğünü yaşayın. Potansiyelinizi açığa çıkarın ve FxPro ile işlem deneyiminizi geliştirin.